Böyle daha.
Aa, Seda abla geldi.
Hayır, bu hal çok iyi.
Hanımlar.
Seda abla gel gel kahve içiyoruz.
İyi akşamlar. Ay vallahi benim de canım çok çekti akşam bu saatinde ama gelin burada hep beraber bir sohbet edelim bakalım.
Eyvah eyvah.
Bugün önemli gün. Beyler merhaba.
Seda Hanım çok şıksınız yine.
Siz de öylesiniz. Ne yapalım? Cumartesi şıklığı. Bugün önemli gün.
Wow.
Şimdi bugün ne yapıyoruz efendim? Koruma altına alıyoruz. Haftanın birincileri belli oluyor. Birinci damadımız, birinci gelin adayımız. Onlar yarın akşamki finalde elenmiyorlar. Ama ondan önce dün gelmedim biliyorsunuz. Çünkü çok yoğun bir gün geçirdiniz burada. Haftalardır konuşulan birçok konuya açıklık getirildi bir anlamda. Tartışamadık. Gün yeterince uzundu sizin için. O yüzden bugüne bıraktık. Hazır mıyız?
Evet.
Bunları bir tartışalım. Sonra haftanın birincilerini açıklayalım. Önce Demet geldi. Demet'le birlikte burada bu evde yaşamış olanlarınız kimler var? Biz. Bayağı çoğunuz yaşadınız. Evet doğru, ilklerden. Evet, nasıldı Demet? Önce erkekler evine girdi. Onun erkeklerle arası iyi değil, öyle dobra bir duruşu var. Bakalım erkekler evinde neler yaşanmış. İzleyelim.
Seni kimle yakıştırıyorlar? Buradan mesela. Ya da yakıştırıyorlar.
Benim buradan daha fazla Murat Bey'le Tankut Bey'le fazla yakıştırıyorlar beni. İkisiyle. Daha fazla.
Peki evlilik teklifi falan gelmedi mi ayrıldıktan sonra?
Hayır. <laughs> Hayır gelmedi. Geldiyse de benim haberim yok.
Aslında gelinliği giyip gelmiş yani.
Düğünüm var dedim, bir damat alıp gideceğim dedim. Yine yok.
Mesajı veriyor yani.
Ben bir şey itiraf etmek istiyorum şu an.
Ali Murat.
Aa.
Allah Allah.
İtiraf.
Ali Murat Bey.
Yani çok önemli bir şey değil.
Onu biz belirleyelim.
Benim için önemliydi. Yarışmaya ilk katıldığım dönemlerde aslında ben Murat Bey'i beğenmiştim.
Allah Allah.
Bomba.
Evet. Yani şimdi hayır. Yani bunu açıkça söyleyebilirim yani.
Güzel bir şey bu.
O gerçekten ben de olsam ben de Murat abi beğenirim çünkü çok
Beğenmiştim fakat Duygu Hanım vardı o zaman.
Sessiz.
İkiniz birbirinizi tanıyacaktınız. Ben de şimdi o sırada ben de tanımak istiyorum diye hani öyle bir şey yapmak istemedim.
Oraya girip
Canım Demetciğim, o zaman niye ben sana mecburiyetten dediğimde sen de mecburiyetten demedin bana?
Nasıl mecburiyetten? Siz beni çağırmıştınız, ben sizi çağırmamıştım.
Hayır ama siz de Murat, sizin de gözünüz Murat Bey'deymiş. O zaman yani.
Hayır, benim gözüm Murat Bey'de falan değildi. Sadece eğer ki buradaki damat adaylarından hani Demet kendine kimi yakın hissediyorsun?
Keşke benim kadar cesur olabilseymişsiniz zamanında. En azından ben söylemişim gerçeği.
Yani ben bunu ay sen bana uymazsın diye bir şey yok. Kimse yanlış anlamasın lütfen.
Evet, doğru. Doğru.
Yani kim sana uygun denilseydi ben Murat Bey derdim. Öyle söyleyeyim.
Biz de aslında Demet'i hep Tankut'a yakıştırdık ama kalbinde Murat yatıyormuş. Ne diyorsun Mehtap? Sen hissetmiş miydin böyle bir şey?
Konuşmak istemiyorum bu konu hakkında.
Konuş konuş, niye konuşmayacaksın? En çok seni ilgilendirir.
Ne haddime, bana ne? Yani.
Önce çünkü seni çağırdım Murat. Sen çark ettin, yüz vermedin pek, ilk başı kastediyorum. Duygu ile yürüdü. Ama o arada biz <clears throat> Tankut'la Demet'i çok yakıştırıyorduk. Kimse de Demet'e sormamış meğer. Sen asıl kimi istiyorsun diye.
Evet, hiç aklımıza gelmedi ya sormak.
Şaşırdım ben. Sen şaşırdın mı bu itirafa?
Tabii dün yani tam eşekten düşmüş karpuza döndüm resmen.
O kadar şaşırdın.
<laughs> Dün söylediğinde tabii. Yani ama
Yarın Demet gelse bu eve ne olur mesela?
onun garantisini veremem ne olup ne olmayacağını. Sonuçta ben Mehtap'ım. Kendimi inkar edecek değilim. Ne yapacağımın garantisi de yok. Kötü şeyler anlamında söylemiyorum bunu. Ne yapacağımın garantisi yok derken.
Savaşır mısın Murat için?
Hayır tabii ki.
Peki Demet'in önünü açar mısın?
Murat'tan ötürü değil de Demet'ten ötürü bir şeyler yapabilirim. En yakın arkadaşım çünkü.
Niye Demet'ten ötürü? Evet, yakın arkadaşsınız siz onunla.
Sonuçta en sevdiklerimden biri, dışarıda görüştüklerimden biri de o benim. Yani
Peki dışarıda görüşüyorsun.
kelimeler şu an gelmiyor.
Bak onu söyleyeceğim.
<laughs> Gerçekten.
Dışarıda görüşüyorsun ki bu normal. Öyle bir yasak yok.
Evet.
Elenen gelin adaylarıyla siz burada dost oluyorsunuz.
Hı hı.
Dışarıda görüşebilirsiniz. Bugüne kadar Murat'la çok ciddi bir ilişki yürüttün. O arada görüştüğünüzde, telefonlaştığınızda hiç demedi mi sana? Ya ben de Murat'a karşı bir şey hissediyordum biliyor musun Mehtap falan gibi.
Buradayken ilk geldiğinde, ilk günlerde ben de zaten hissetmiştim. Hatta Demet'le ikisini belki yakıştırmışımdır bile. Demet'le Murat'ı yakıştırmışımdır bile yani ben de.
Biz de dün çok şaşırdık. Hani Tankut'u özlemiştir, gelmiştir falan diye düşünürken birden ben aslında Murat'ı istiyorum deyince.
Ama farkındaysanız birilerinin çok hoşuna gitmiş istenilmek.
Öyle mi?
Hı? Yani o yüzden çok da dert değil benim için. Sana ne oluyor bana? Bana ne?
Peki o birilerine döneyim. Muratçığım bir güldün. Bu gülme bir şaşkınlık gülümsemesi mi yoksa bir egon mu okşandı erkek olarak?
Çok hoş, çok hoş.
Yok, ego okşanması değil aslında ama Seda Hanım ben şöyle düşünüyorum. Eğer gerçekten o zaman benim ilgim olsaydı ben Demet Hanım'ı da çağırıp tanıma yoluna girebilirdim.
Gerçekten mi?
Hayır, öyle bir şey olsaydı, öyle bir şey hissetseydim ben de olabilirdi. Ama o iyi bir dost, iyi bir arkadaş. Benim için hep öyle oldu. Hatta Tankut'la aralarını bile yapmaya çalıştım. Çok da mücadele verdim. Ben de çok yakıştırıyordum. Ama bilmiyordum tabii ki bu itirafta ben de şaşırdım. Ya beklemiyordum böyle bir şey. Onun için söylenecek çok fazla bir şey yok. Kendisine de söyledim zaten bunu. Ne diyebilirim?
Bu saatten sonra mesela eve gelecek olsa tanımaya çalışırdım bilseydim baştan dedin ya. Hani en azından bir şans verirdim.
Hayır.
Vermez misin o şansı?
Hayır, şöyle yanlış anladınız. Eğer ben gerçekten öyle hissetseydim kendimde o zaman o şansı verirdim.
Ha, kendinde hissetseydin.
Vermediğime göre zaten evet isteseydim. Onun için.
Yani sonuçta esmer, uzun saçlı, siyah saçlı bir bayan niye vermesin?
Ha, tipi diyorsun.
Tabii ki yani.
Ya ben o tip işlerine bakmıyorum.
Tam istediği gibi bir tip sonuçta.
Ne tipler beğeniyorsun, gidip kime aşık olup evleniyorsun.
Öyle tarif etmişti ya Murat abi.
Çok iyi hatırlıyorum canım.
Kimse böyle bir
Film
<clears throat>
fırsatı teper mi
çevirmişlerdi.
Onu ima ediyor Mehtap şu an.
bilseydi tabii ki.
Yani Mehtap'ın söylemi şu.
Demet itiraf ettiğinde senin gözlerin parlamış, keyfin yerine gelmiş, onu söylüyor.
Hatta böyle
Bu bence
falan da yapmış. Benim burada bakışlarım o kadar çok irdelendi ki, o kadar çok kötü tarafa çekildi ki.
İyi izlesin, bir daha izlesin.
Yani ama beyefendi bakınca hiçbir şey yok.
Murat dur, cevap vereyim mi?
Ya
ben
Birazcık da onun
biri ben
Dur
bakışları
yani bu
cevap vereyim mi?
incelensin.
belki hoşuna gitmiştir, ne olacak ki? Karşı cinsten biri.
bak Mehtap,
Olmaz. Erkeklerin hoşuna gidebilir. Kızların hoşuna gittiğinde güzel bakamaz.
bu itirafı yaptığında seninle ayrıldık ve arkadaşız dediğimiz noktada bu itirafı yapıyor. Eğer gerçekten öyle bir şey hissetseydim ve olsaydı ben de kendisine hatta bir açık kapı bırakırdım. Ona göre de söylerdim. Kimseden çekincem yok. Senden de çekinmiyorum. Kimse de bana burada pranga vurmuyor. Ne duygularıma ne hislerime. Ben içimden geldiği gibi son kez sana şunu söylemek istiyorum. Ben Demet'i insan olarak, arkadaş olarak sevdim. Evet, çok dobra, iyi anlaşabildiğimiz.
Bana niye açıklama yapıyorsun? Hayır hayır, bana niye açıklama yapıyorsun?
Hayır, demin tamam ama ithamda bulunuyorsun.
Benim fikrim soruldu seninle alakalı, fikrimi söyledim. İster saygı duy, istersen al kenara koy yani.
İthamda bulunuyorsun ya gözlerimle ilgili, hani benden daha iyi biliyorsun ya kalbimi.
İstersen tekrar verilsin, nasıl baktığın gösterilsin.
Seda Hanım, Mehtap'a bir şey söyleyebilir miyim? Çok kısa olacak.
Tabii. Tabii.
Mehtapçığım, ben ne görüyorum biliyor musun şu anda? Bu evren öyle bir evren ki 2-3 hafta önce senin Murat'a yaşattıklarını Demet şu anda sana yaşattı ve sen bunu empati kurmuş oldun ister istemez ve neler hissettin?
Ali ile Murat çok iyi arkadaşlar mı?
Neler hissettin?
Ne saçmalıyorsun?
Gözlerin içi parlıyor diyorsun adama. Geçen hafta Ali'nin ilk geldiği zaman senin onunla gözlerinin içi parlamıştı konuşurken.
Ali ile Murat arkadaşlar mı? Demet'in de ciğerini bilirim ben, Murat'ın da.
Murat, unutmadık biz bunları. Sana olduğu zaman okey, burada olduğu zaman yok. Çifte standart.
Asla aynı değil bir de. Sakın onu onunla bir tutma.
Ha bir de ilişkideydiniz o zaman, pardon.
Tankut.
Ben kalkıp da beğendiğimi, ona karşı olan ilgimi herhangi bir şekilde bir
Bırak ya.
Olsaydı çağırırdım dedin zaten.
şey söyle... Hayır, olsaydı söylerdim zaten ama ben böyle bir şey hissetmediğim için seni kıskandırmak için de böyle bir şey yapabilirdim ama yapmadım.
Vurdun değil mi?
Çünkü bu doğru değil.
Seni ayrıldıktan sonra niye kıskanayım?
Benim için de benim karakterime de uygun değil. Dolayısıyla böyle bir şey yapmadım. Yani özellikle bu durumdayız diye de yapmadım.
Olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.